Herkese iyi haftalar. Bu haftaki yurt içi ve yurt dışı piyasaları değerlendirmeye çalıştığımız yayınımızla karşınızdayız. Yurt dışından başlayacak olursak ana gündemi geçen hafta Amerika enflasyon oranları dataları belirledi. Beklentinin üzerinde gelen, özellikle çekirdek enflasyonda yukarı yönlü eğilimin ciddi şekilde devam ettiği dataların sonrasında da riskli varlık sınıflarında satış baskısının etkili olduğunu gördük. Özellikle hisse senedi piyasası, global bir gösterge endeks konumundaki S&P 500 kısa vadeli yükseliş hareketini sürdüremedi, tepki hareketini devam ettiremedi ve 4100'lerden itibaren satış baskısıyla karşılaştı. Önümüzdeki haftaya da 3900'lerde bulunan kritik desteğinin altında başlıyor. Bu haftaya devrettiğimiz gündem tabii ki Amerikan enflasyonu ve arkasından gelecek 21 Eylül'deki FED toplantısı. Muhtemelen 75 baz puanlık bir artış cepte gözüküyor. Hatta 100 baz puanlık jumbo bir artış konuşuluyor. Tabii söylemler de önemli olacak ama genel yapı sanki Fed'in enflasyon konusundaki şahin duruşunu sürdüreceği, bunun da riskli varlık sınıfları üzerindeki baskısına devam edeceği. Bu noktada S&P 500'de daha kısa vadeli bir bakışta belki 4000-4100'e doğru bir tepki hareketi görebiliriz ama ana resimde sanki trend daha aşağı yöne evriliyor. Bu noktada son gözüken dipler 3670'ler muhtemelen aşağı yönde kırılma potansiyeli taşıyor. Dolayısıyla yurt dışı piyasalardaki genel teknik resmin aşağı yönde evrildiğine dikkat çekmek istiyoruz. Bu Amerika için de geçerli, gerek Dow gerek Nasdaq için, gerek Avrupa tarafındaki Alman DAX ve hatta Uzak Doğu'daki Çin endeksi için de bu genel aşağı yönlü teknik potansiyeller dikkatimizi çekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftadan itibaren geçen hafta başlayan riskli varlıklardaki ne diyelim satış sürecinin, riskten kaçış eğiliminin devam etme ihtimalini yüksek görüyoruz. Ara tepkiler olabilir ama genel resim aşağı yönde duruyor diyelim. Buradan içeri döndüğümüzde ise geçen haftadan gündemi alıp bu haftaya taşırsak Temmuz başından beri yaşadığımız sert yükseliş hafta başından itibaren yerini kar satışlarına bıraktı. İşte Temmuz'dan beri %50'nin üzerinde yükseliş yapmıştı Borsa İstanbul 100 endeksi. Harekete banka hisseleri liderlik etmişti. Önemli düzeltme hareketinde banka hisseleri liderliğinde geldiğini görüyoruz. %170'lik bir yükseliş vardı. Geçen hafta ortalama %25 civarı sert düzeltmeler gördük. Ancak hani banka hisselerine gelen bu sert düzeltme esnasında da kısmen de olsa Endeksi dengeleyebilmek adına sanayi hisselerinde görece geri kalmış sektörlerdeki seçici alışları gördük. Piyasa bu şekilde dengelenmeye çalıştı diyelim. Haftanın önemli destek ve dirençlerine baktığımızda ise gördüğümüz şu. O bahsettiğimiz Temmuz'dan beri yaşanan yükseliş TL bazında 3700 bölgesinde yeni bir zirve yapmıştı, TL zirve. Bunun dolar tarafındaki karşılığı o klasik 10 yıllardır takip ettiğimiz yaklaşık 2 dolar bölgesinde ya da 200 dolar bölgesinde bir kısa tepe yaptı. Buradan düzeltmeye başladı. Düzeltmenin önemli hedefi ise yine dolar grafiklerinde dikkatimizi çeken 1.78 ile 1.80 dolar bölgesinde bulunan o önemli destekti. Geçen hafta itibariyle ilk etapta buradan bir destek bulma çabasını gördük. Bu seviye yaklaşık şu anki kurla kabaca 3250 seviyesine denk geliyor. Dolayısıyla bu hafta boyunca 3250'leri önemli destekler olarak izleyeceğiz ve banka hisselerindeki satış baskısının haftanın son bölümlerinde kısmen dengelenme çabasına dikkate alarak sanki bu bölgeden itibaren tekrar yukarı yönlü tepki denemeleri oluşabilir diye düşünüyoruz. Bu noktada da yukarıda 3450-3500 bölgesi hisse senetleri için ilk önemli direnç olarak dikkati çekiyor. Dolayısıyla genel toparladığımızda yurt dışı görünüm zayıf ve aşağı yönlü baskı devam etme potansiyeli taşıyor. İçeride ise ilk ciddi düzeltmemizi gördük ve bu düzeltmenin desteklerine yaklaşıyoruz. Önümüzdeki hafta hani dışarının bozulduğu bir ortamda BIST'in de ne ölçüde dengelenebileceğini test edeceğimiz önemli bir sınav haftası olacak. Kritik destekleri tekrar vurgulayalım. 3250 BIST 100 için önemli bir eşik. Muhtemelen buradan destek bulur diye bakıyoruz ama yukarıda 3500'ler kolay aşılabilir bir seviye değil. Belki dışarının bozuk olduğu bir ortamda biz de bu bantta son yükselişin ardından yatay konsolidasyon sürecimizi sürdürürüz diye düşünüyoruz. Genel olarak piyasalara yönelik görüşümüz bu şekilde. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta diliyoruz.